Başörtünün üzerine mesh edilebilir mi?
Tamam. Şimdi vemsahu bi ru'usikum ve erculikum ya da erculekum manayı değiştirmez ilel ka'beyn diyor Allahü Teala Ee, Maide suresinin altıncı ayetinde. Başınızı ve e, topuklara kadar ayaklarınızı meshedin diyor. Meshetmenin Türkçe karşılığı nedir? Dokunmak değil mi? Peki senin başında mesela diyelim Enes Hoca'nın başında bir tane takke olsa Enes Hoca, ben başına dokun desem takkeyi çıkarma ihtiyacı duyar mısın? Ya bitti, aynen onun gibi. Resulullah da mesela başındaki başlığı çıkarmadan meshettiğine dair rivayetler vardır. Peki ayağın, ay, ayağını da meshetmek şey var. O zaman ayağına dokun desem, mesela size, sen ayağına dokun bakayım burada. Ayağına dokun. Ha, niye ayakkabını çıkarmadın? Ha, ama ayağını yıka desem ayakkabıyı çıkarmak zorundasın. İşte ayette başa ve ayağa dokunma emri var. Dolayısıyla başörtüsü üzerine de mesh verilebilir. E, çorap üzerine de, ayağa giyilen şey üzerine de mesh verilebilir. Evet.